Es geht um die Bücher hier. E, bu kitaplar Milli Eğitim Bakanlığımızdan Duisburg Kütüphanesi'ne verilmek üzere. Die kommen aus Türkischen Bildungsministerium extra für die Stadtbibliothek Duisburg. E, ben buna burada aracılık ediyorum sadece. E, özellikle çocuk kitapları, überwiegend sind sie Kinderbücher. Çünkü çocuklarımızın çift dilliliği devam ettirmeleri için çok okumaları gerektiğini biliyorum. Ich weiß, dass unsere Kinder viel lesen müssen, um Bilingualität weiter zu machen. Ee, temel eserlerimiz var, e, çocuk kitaplarımız var. E, ben bunların gerçekten rafta durmayacağı ümidiyle Duisburg'da, artık bu bölgede e, Türk nüfusun kalbi sayılan Duisburg'da bu kitapların okunacağı, değer bulacağı ümidiyle bunları e, Duisburg Kütüphanesi'ne bağışlamaktan büyük onur duyuyorum. Vielen Dank. Bu vesileyi gerçekleştirdikleri için de Yılmaz Bey'e, İsmail Bey'e, Dürdane Hanım'a ve katkısı olan herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ya, sağ ol.
Ja, danke.
Ah neyleyim gönül gönül senin elinden. Ah neyleyim gönül gönül senin elinden. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı. Her zaman ağlarım, gülemem.
Ahıska Türkleri romanında konu olan, o zaman bin dokuz yüz kırk dört yılında sürgün edilen Ahıska Türklerinin geri döndüğü bir, e, geri dönüşlerine ilgili çalışmaların yapıldığı bir dönemdi. Ve o dönemi ben orada yaşadım. Pek çok kişiyle konuştum. Mülakatlar yaptım. Ağlayan ihtiyarlar gördüm. Ve bir baktım ki roman yazılmaya başlamış. Yani planımdaydı ama bu kadar çabuk bir roman yazmaya başlayacağımı düşünmemiştim. Romanımızda iki ana karakter var. Biri e, Türk çocuğu Ömer, diğeri de Gürcü çocuğu Nikah. Bunların çocukluklarını anlatıyor. Ve bunlar tabii köy yerinde e, tatil yok. Yaptıkları en hafif iş okulun olmadığı günler veya okuldan sonra Uravel çayının kenarına gitmek ve orada o derenin kenarında koyunları otlatmak. Koyunları otlatırken de oradaki salkım söğüt ağaçlarının gölgesinde çeşit çeşit oyunlar oynuyorlar. Bir çocuk olarak o zaman en büyük eğlenceleri bu. Yani salkım söğütlerin gölgesinde o çocukluğun, o dostluğun hikayesi. Roman ilerledikçe bakıyoruz şimdi Ömer'le Nika'nın babaları da arkadaş.
Geçmişten bahsederlerken anlıyoruz ki onlar da çocukken aynı şeyi yapmışlar. O salkım söğütlerin gölgesinde koyunlarını otlatırken onlar da orada oynamışlar. Kapıyı açtı. Bu köyde hayat gece karanlığında başlıyordu. Horozlar bile ötmemişti. Ömer kapının önünde küçük bir somun ekmeği sanki çok sıcakmış da elleri yanıyormuş gibi üfleyip bir elinden diğerine hoplatmakla meşguldü. Anam sıcak çadı ile çeşit peyniri gönderdi. Şehre inerken muallim emiye ver dedi. Karanlıkta İlkan'ın gözleri yıldız gibi parlıyordu. Küçük çocuk Vitali Efendi'nin eline mısır ekmeğini ve tülbent içine sarılı iplik iplik bir tutam peyniri tutuşturup sabah ayazında toprak yoldan aşağı doğru yavaşça ilerleyen kağnı ve at arabalarının karartılarına karıştı. Vitali Efendi, bana sigara almayı unutmayın. O imansız Moşe yok der ama mutlaka vardır onda. Yoksa iki bardak tütün alın diye bağırdı arkasından. Mısır ekmeği eli yakacak kadar da sıcak değildi. Numaracı hergele diye mırıldandı Vitali Efendi.
Und äh, Sie hatten auch noch Zeit gefunden, dieses Buch zu schreiben. Wann haben Sie denn überhaupt geschrieben?
Evet, bu soruyla çok sık karşılaşıyorum. Şimdi e, gerçekten e, görevim gereği, sadece şu anki görevim değil, çünkü ben bu kitabı e, yazdığımda Düsseldorf Başkonsolosluğu'na henüz atanmamıştım. Gürcistan'da başlamıştım iki bin dört yılında yazmaya. Kitap bittiğinde, yayın evine teslim edildiğinde hala Türkiye'deydim. Yani buraya gelmemiştim, Gürcistan'a gelmemiştim. Ama o zamanlarda çok yoğun dairelerde çalışmıştım. Çok yoğun görevler yapmıştım. İşte devrimler yaşamıştık, savaşlar yaşamıştık. Gerek e, Gürcistan'daki görevim, gerek Kafkas Dairesi Başkanlığım sırasında. Şu anda da biliyorsunuzdur, takip ediyorsunuz. Yani gecemiz gündüzümüz yok. Hafta sonlarımız e, sürekli e, çeşitli yerlerde geçiyor. Fakat evet, yani bu zamanı nereden buluyorsun diye bu e, soruyu çok e, soruyorlar. Cevabı aslında e, tamamen biraz disiplinden geçiyor. Ben uzun yıllardan beri her sabah cumartesi, pazar tatil dinlemeden sabah beş buçukta kalkarım. Yani ben beş buçukta her sabah laptopumun başındayım. sekize kadar yazarım. Ne yazabilirsem işte o. Fakat o da az değil. Her gün ikişer saatten düşünseniz, hafta sonları daha da fazla olduğunu düşünseniz, benim haftada yirmi saate yakın herkesin uyuduğu, işin gücün olmadığı bir zamanda yazacak vaktim oluyor. İşte o zamanları biriktire biriktire roman yazabiliyorum.
Zamandan kaynaklanan sorunlar oldu gerçekten. Çünkü e, bugünü düşünüyorsunuz ama dünü yazıyorsunuz. Çok basit şeylerde bile benim e, günlerce, aylarca e, çalışmam gerekti. Mesela biraz önce hem Türkçesini hem Almancasını okuduk. Vitali Efendi ne yapıyor? Sabah kapı çalındığı zaman çıkıyor, sigarasını alıyor, oturuyor, sigarasını yakıyor ve düşünmeye başlıyor. Yani bu sigarasını yakması sizin için beş saniyeyi alıyor. Benim için ise iki aya bedel bu. İki ay çalıştım çünkü bin dokuz yüz kırk dört yılından bahsediyoruz. İkinci Dünya Savaşı, dağ başında bir köy, köyde bir adam. Şimdi bu adam o zaman sigara bulabilir mi? Bulsa cebinden çıkarıp yakmalı mı yoksa sarmalı mı? Bu mümkün mü? Bunları araştırmam gerekiyor. Arşiv çalışmaları yapıyorsunuz, o dönemin insanlarıyla konuşuyorsunuz, ondan sonra öğreniyorsunuz işte kara borsa satılıyormuş, askerler satıyormuş, efendim tütün pakette değil bardakta satılıyormuş vesaire, bunları öğreniyorsunuz. E, fakat e, tabii tarihi roman olunca tarihi gerçeklerden kopmamak gerekiyor. Bunun gibi çok e, olay var romanda. Yani e, her paragrafta bir takılıyorsunuz ve bir geçmişi araştırma e, zorunluluğu hissediyorsunuz. Benim için bu romanın en büyük zorluğu buradaydı. Başka bir dönemi yazdığım için. Şimdi ben o dönem e, tabii e, tarihi bir roman olduğu için olayların geçtiği yerlere e, gittim ama e, çoğu zaman e, normal bir sade vatandaş olarak gittim. Herhangi bir e, yani resmi araçla vesaire gitmedim. Gittiğim yerler zaten dağ başı. E, bazen yürüdüm, bazen küçük bir ciguli taksiyle gittim, bazen at sırtında gittim. E, ve orada e, yani bir yabancı olduğum tabii ki belliydi ama e, benim konuştuğum hiç kimse benim e, büyükelçilik müsteşarı olduğumu bilmiyordu.
Ähm, ja, ich äh, wollte diesen historischen Roman auch äh, wirklich getreu den, äh, der Realität schreiben und deswegen habe ich all diese Orte besucht. Ich habe all diese Dörfer besucht. Manchmal äh, bin ich gelaufen, manchmal habe ich ein kleines Taxi genommen, manchmal bin ich sogar zu Pferd dahin geritten. Aber immer wenn ich das gemacht habe, habe ich mich nie als Vertreter der türkischen Botschaft präsentiert, sondern als ein ganz normaler Bürger. Also man sah mir schon an, dass ich fremd war, aber äh, ich war eben ein fremder Türke und nicht ein Vertreter der Republik Türkei.
Ninen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, suna yarim.